Yetkili biriyle konuşmak istiyorum. Olanların doğal bir felaket olduğunu söyleyerek kimseyi aptal yerine koymaya kalkmayın. Yalan söylüyorsunuz. Bu bir deprem değildi. Kasırga da değildi. Çünkü işin aslı şu. Orada olanları bizden saklıyorsunuz. Bu bizi taş devrine geri götürecek, anlasanıza. Tanrı yardımcımız olsun.
bin dokuz yüz elli dört yılında bir şeyi uyandırdık.
Pasifik'teki o nükleer deneyler deney değildi.
Onu öldürmeye çalışıyorlar.
Neyin geldiğini tahmin bile edemezsin.
Onu öldürebilir misin?
İnsanların kibri doğanın bizim kontrolümüzde olduğunu sanıyor. Ama tam tersi.